Evet sevgili izleyicilerimiz, öncelikle bizleri izleyen izleyicilerimize sevgi saygılarımızı gönderiyoruz. Bugün yine Nurettin abinin yanındayız. Nurettin abiyle geçen gün kısa bir çekim yapmıştık. Bugün yeni çekimimizde yine Nurettin abiyi dinleyeceğiz. Nurettin abiyle sohbetimiz olacak. Yine Nurettin abi kendisi mağdur bir insan. Kendisinin yokluğunda evine zarar verilmiş. Evde neler olmuş Nurettin abi bir anlat bakayım.
Vallahi Davut abi ben 2009'da başıma bu olay geldikten sonra 2009'da 11 senedir cezaevindeydim yani.
Nurettin abi önce şöyle biraz geçmişe gidelim abim. Biraz geçmişe gidelim. Önce kendini bir tanıt. Nerelisin?
Ben Sorgun'un Karalık köyündenim.
Evet.
Yeni Doğan'da oturuyorum. 11 sene evvel işte başıma bir iş geldi. Cinayetten şeye girdikten 11 sene sonra çıktıktan sonra evimde ne eşya ne şey yani badanası mudanası bir tane bir şey koymamışlar yani.
Evin.
Tarmadağın etmişler yani, hırsızlar yani.
Evet.
Yani ben millet gibi hırsızlık, haydutluk bilmiyorum. Belediye başkanına gidiyorum. Başkanım bana yardım yapın diyorum. He 1,5 ay oldu yani. Daha belediye başkanından hiç kimse gelip bana sen ne yiyorsun, ne içiyorsun, nerede yatıyorsun diyen olmadı yani.
Evet.
Yani cezaevinden getirdiğim bir yorganla, bir battaniyeyle, bir yastığıyla yatıyorum yani.
Evet.
Gerçek diyorum yani. Böyle sosyal yardımlaşmaya gidiyorum, yardım etmiyorlar. Asıl fakıra yardım etmiyorlar yani.
Niye bu düzensizlik, bu adaletsizlik neden kaynaklanıyor? Yani acaba diyorum bu sadece belediyeye mahsus değil. Bu genel olarak yani normal yaşantıda böyle şeyler torpille mi oluyor acaba?
Arkamızda dayımız yok yani.
Yani.
Arkamızda dayımız, amcamız olsa yani bize de yardım yaparlar yani.
Hı.
Motorumuz, katırımız, arabamız olsa gerçek diyorum sosyal yardımlaşma belediye bize de yardım yapar. Çünkü benim motorum yok, şeyim yok, katım yok. Ben iki kere dış devlete gittim başıma bu iş gelmeden evveli. Yaptığım bir bina var.
Evet.
Ama eşyam yok. Şu anda işim yok. Yani kalacak, yani yatacak
Döşeğin bile yok diyorsun yani.
döşeğim bile ne yok ya.
Yani oturacak sandalyem yok ya.
Evet. Peki bu gibi yardımları genellikle neresi yapıyor? Belediye mi yapıyor yoksa başka kurumlar mı yapıyor?
Belediye de yapıyor, sosyal yardımlaşma da yapıyor, kaymakam da yapıyor. Kaymakama da gittim, kaymakam da bir şey yapmadı bana. Ben Ramazan'dan beri çalışıyorum, gidiyorum, geliyorum, daha bana bir çiğit gelmedi.
Evet.
Yani araştırılsın.
Hı.
Yani fakıra verilsin. Ben zengin isem bana da verilmesin abi.
Evet.
Yani benim durumum iyiyse, ben çalışıyorsam bana da verilmesin yani. Bana bir bardak çay verilmesin. Yani bunu yapan vatandaşlarımız, yani ne diyeyim sana, sosyal yardımlaşmada müdürümüz var, öteki berkiller var, kaymakam var. Bir araştırsın ya. Bu adam necisi? Evi nerede? Yani ona göre yardım yapsın yani.
Evet.
Araştırmadan dayısı olana veriyor, dayısı olmayana verilmiyor. Yani benim eşyam yok. Ben nerede kalayım? Yani hırsızlık, haydutluk mu yapayım?
Milletin malına zarar mı vereyim?
Milletin malına mı zarar vereyim? Yani şimdi belediye başkanının ötekine belkine zarar mı vereyim, vermek gerekiyor yani? Beni içeri tekrar aldırmamaları için yani.
İçeride daha mı rahatıdın yoksa?
Ben içeride daha rahatım. İşte üç öğün yemeğim vardı yani. Şimdi yemeğimi kendim pişiriyorum.
Değil mi?
Çayımı kendim demliyorum yani.
Evet. Şimdi Nurettin abi, bizi izleyenler diyecek ki bu adamın el ayağı tutuyor. Ahli dengesi yerinde. Niye çalışmıyor da yardım bekliyor derlerse buna nasıl bir cevap verebiliriz?
Ya ben şu anda
Sen aslında insanlardan yardım değil iş bekliyorsun.
Davut abi ben şu anda denetime çıktım. Bana yatak yorgan da vermesinler. Bana şey de vermesinler. Bana iş versinler. Şu anda acım.
Evet.
Acım. Aç. Yani aç adam, aç it fırın yakar yani.
Evet, bu bir atasözüdür. Aç it fırın yıkar derler. Yakar mı yıkar mı? Öyle bir şey.
Yakar.
Ha yakmış ha yıkmış yani.
Ha yıkmış fark etmez yani.
Ha anan ölmüş ha baban ölmüş yani. Değişen bir şey yok.
Evimin camlarının neyini kırmışlar. Yani onun bunun verdiği zekatla camlarını neye de aktırdı, bir kutu oturacak yer yaptım. Kalacak eşyam yok. Yani bana iş versin.
Ama oğlum çay doldur.
Belediyeden, ötekinden, berikinden bir vatandaşım iş versin, ben çalışayım. Ben tamam ben çalışmam demiyorum. Şu anda işim de yok.
Evet.
Ben ne yapmam lazım Davut abi, bana bir söyle.
Peki şu an sen mağdursun. Evini senin yokluğunda evine zarar vermişler. Evinde ne var ne yok anasını şey yapmışlar.
Hepsini çalmışlar ya.
Çalmışlar. Seni ortada zımbık şapo tutturmuşlar abim.
Aynen abi.
Şimdi ne yapacağız? Evine ne var ne yok abi. Evinde hiçbir şey yok doğru düzgün.
Evimde hiçbir şey yok abi.
Yiyecek ekmeğin de yok.
Bedir'in oradan ben yalan konuşmam. Bedir Allah rahmet eylesin.
Bedir abi de ölmüş mü bu arada? Bedir abi iyiydi ya. Buradan Bedir abiye selam göndereceğim ya, öbür tarafa gitmeyeyim.
Kurban olduğum Allah yerini mekan.
Allah rahmet eylesin. Bedir abi çok iyi bir insandı.
Ekmeği oraya yazdırdım. Paranı sonra hele paranı şöyle evin eksiklerini yap Nurettin dedi. Ay bir gün akşam konuştum sabahlatayım Bedir'in öldüğünü duydum.
Bedir abi çok anlayışlı bir adamdı ya. Açık veren mi oğlum? Ha.
Yani Allah kimseye yani kurban olduğum
Çok üzüldüm ya. Ben de çok üzüldüm. Bedir abi çok iyi bir insandı ya.
zaten iyileri bu dünyada yaşamıyor abi.
Değil mi?
Gerçek diyorum bu dünyada yaşamıyor. Bu dünyada hayasız, soysuz olacaksın, yaşayacaksın.
Evet. Bu dünya kötülerin dünyası mı diyorsun ya?
Milletin namusuna, ırzına bakmış olsan başta gezersin.
Değil mi? Hı.
Ben milletin namusuna, ırzına hayatta bakmam.
Evet. Evet.
Gerçek diyorum bakmam. Benim öz bacım neyse milletin namusu da odur yani.
Evet.
Benim namusum neyse onun milletin namusu da odur.
Öyle olması gerekiyor tabii.
Ben 2009'da o olaydan dolayı ben cinayeti işledim, yattım yani.
Kimse istemezdi bu duruma gelmeyi.
Kimse istemez yani.
Kim ister ya 11 yıl içeride hapsolmak?
Kim ister ya kim?
Evet.
Kurulu düzeni yıkmayı.
Hmm.
Madem ben deliydim, şeydim, iki çocuktan sonra çekip gideyim. 4 tane çocuktan sonra ne iş vardı ya?
Nurettin abi.
Buyur abi.
Ana baba yaşıyor mu abi?
Annem babam vefat etti abi.
Ne zaman?
Annem cezaevindeyken babam cezaevine düşmeden vefat etti.
Hmm. Kaç kardeşsin?
İki kardeşimin ikisi öldü, bir kardeşimin biri de sakat abi.
Nerede bu sakat olan nerede?
Babam gelin evde duruyor.
Öyle mi? Sorgunda mı?
Sorgunda.
Hmm. Peki onun durumu nasıl?
Onun durumu da iyi değil yani. Ben açığa çıktığım için kaza yaptı. Şu anda tekerlekli sandalyeyle hayatını yaşıyor yani.
Evet. Peki şu anda neyin var neyin yok? Bir anlat bakayım.
Vallahi hiçbir şeyim yok Davut abi.
Biraz düzenli bir anlat bakayım. Şey mi çocuklar sen içeri girdikten sonra çocuklar ne oldu?
Çocukları ben yuvuya verdim.
Yuvuya verdin. Sen içeri girince onlar mı yuvuya gitti yoksa sen mi verdin?
Ben kendim verdim yuvuya.
Sen kendin annesi öldükten sonra çocuklara yuvuya verdin.
Yuvuya verdim. Şimdi büyüdüler yani
Ha, yumurtadan çıktılar kabuğunu mu beğenmiyorlar ne diyorlar?
beni beğenmiyorlar. Niye? Neymiş? Orada oturmaymış. Ben nerede oturayım? Yani sokakta mı yaşayayım ya?
Arıyorum şu anda benim telefonumu bile açmıyorlar.
He. Vay hayvan eti yemişler vay. Baba babadır baba. Tamam mı? Senin evlatlara sesleniyorum.
Vallahi
Baba babadır. Ne olursa olsun baba babadır.
biz de babamıza yani babamız ne kadar da kötü olsa yani biz babamıza kötüsün demedik yani kalbini kırmadık.
Ya. Evet.
Ne diyeyim Davut abi?
Nasıl oldu bu olay başına, ne zaman geldi?
2009'da geldi böyle.
2009'un hangi aylarındaydı? Zahmet olmasın, soğukta iyi olmaz ya.
Yok. Tam Mayıs'ta geldi yani. 2009'un Mayıs ayında geldi.
Nasıl oldu?
6. ayın 15'inde geldi.
Nasıl oldu, nasıl?
Vallahi gördüm ben kıbleye döndüm. Ne?
Etçik üstü kapalı bir anlatmayayım. Nasıl başına geldi? Başka biri olsaydı o durumda acaba senin yaptığını mı yapardı? Başka bir